Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz seyirciler, bir Örnek Hayatlar programında yine birlikteyiz. Bugün yüreğinde güzel sözler biriktiren genç bir sahabi EBU SAİD EL HUDRÎ radıyallahu anh'ten bahsedeceğiz. Küçük bir çocukken başlamıştı onunla ilgili hatıralar biriktirmeye, Efendimizle ilgili. Ölümüne kadar da tüm hayatı bu hatıraları tazelemekle geçti. Onunla yaşadığı bir olayı diğerine tercih edemezdi. Onun ağzından çıkmış olan her bir kelime değerliydi. Bazı sözler vardır, kulak onu işittikten sonra kalbe düşer. Orada kendine derin bir yer edinir ve kalp durana kadar yerini muhafaza eder. İnsanın kalbi kadar, nefesi kadar değerlidir bu kelimeler. Çünkü bunların sahibine insan kendi kalbi kadar değer vermiştir. Ne kadar derindeyse sevgisi, o kadar derunda saklanır bu sözler. Ne uzun yıllar silebilir, ne kıvrılan yollar. Öyle sinesinde saklar insan, değerli bir hazine gibi. Sarıp sarmalar bu paha biçilemeyen mücevherleri. Hürmetle mahfazasına koyar. Yıllar yılı muhafaza eder. Hatırlamak, tekrar yaşamak, sözünü dilde, hayalini gözde canlandırmak istediğinde ise özenle mahfazasından çıkarır. Titizlikle her bir kelime yerli yerinde telaffuz edilerek anlatılır. O esnada her bir kelime canlanır. Sizinle aynı ortamı solur. Siz de onların söylendiği atmosferde nefes alır, aynı anları tekrar yaşarsınız. Peygamberiyle yaşadığı anıları paylaşırken, onun sözlerini aktarırken işte bu duyguları tekrar yaşardı EBU SAİD EL HUDRÎ radıyallahu anh. 1000 küsur rivayeti nakşetmişti kalbine. Onunla ilgili anılar biriktirmeye küçük bir çocukken başlamıştı. Ve bu bir ömür devam etti. Hep onun yanında olma gayretindeydi. Ağzından çıkan sözleri, verdiği nasihatleri, olaylar karşısında gösterdiği tepkileri Ayrıntılarıyla hıfzetti ve başkalarına bildirdi. Öyle ki onun naklettiği bir olayla ilgili kapısını çalanlar karşısında Ebu Said iki parmağını kaldırır, iki gözünü ve iki kulağını işaret edip kendisinden gayet emin bir şekilde şu iki gözüm görmüş ve şu iki kulağım işitmiştir ki diyerek sözlerini sürdürürdü. Bir heyeti misafir ederken de yanındaydı peygamberinin. Rüyasını anlatırken de. Haramdan sakındıran sözlerini de işitti. Son anlarında son nasihatlerini de. Yağmurlu bir günde mescidinin tavanındaki hurma dallarından yağmur suları boşaldığı esnada peygamberinin su içinde nasıl namaz kıldığına da şahitlik etmişti. Faziletinden dolayı yatsı namazını geciktirerek eda edişine de, hatta onunla birlikte mescitte yatsı namazını kılmak için beklediği bir gece, namazı beklemenin faziletine dair müjdesini işitmişti. Bir başka gün Allah Resulü ona seslenerek şöyle söylemişti de nasıl mutlu olmuştu. Ya Eba Said, her kim Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a, peygamber olarak da Muhammed'e razı olursa aleyhisselam, o kimseye cennet vaciptir. Medineli Müslüman bir ailede dünyaya gelip küçük yaşta Müslüman olan Ebu Said, babasıyla birlikte Uhud Savaşı'na katılmak için Allah Resulü'nün huzuruna gelmiş. Ancak o esnada 13 yaşında olduğu için kendisine izin verilmemişti. Uhud'dan babası şehit olarak döndü. Babasıyla Uhud'a katılamasa da sonraki senelerde tam 12 gazvede bulundu. Her birinde kahramanca mücadele etti. Ebu Said sadece savaş meydanlarında değil, babasından sonra yoklukla da mücadele halindeydi. Ancak peygamberinin tavsiyesine uyarak onu da metanetle yendi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.